Kızılay gönüllüsü olmak için gönüllü ol nokta org sayfamızı ziyaret edip burada bulunan kayıt ol butonunu kullanmalısın. Kayıt alanında kimlik doğrulaması yapılmakta. Bu nedenle formdaki bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurduğundan emin ol. Şifren en az sekiz karakter olmalı ve içerisinde büyük harf, küçük harf ve özel karakter bulundurmalısın. Unutma, bu senin hesabının güvenliği için. Doğrulama yöntemi olarak e-posta veya G S M seçebilirsin. Seçtiğin doğrulama kanalından sana kod göndereceğiz. Kaydol dediğinde doğrulama kodunu gireceğin alan açılacaktır. E-posta veya G S M numarana gelen kodu yazarak kaydını tamamlayabilirsin. Tüm bu adımları başarıyla tamamladıysan aramıza hoş geldin değerli gönüllümüz.